Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Hayır diyememek. Elbette ki hepimizin hayatında hayır diyemediği anlar olmuştur. Hatta bazı insanlar gerçekten ne kadar hayır demek isteseler de onlardan yapılmasını istenen şeyi yapmak istemiyor diyelim ki. Fakat hayır diyemiyor. İstemese bile tamam diyor, evet diyor, yaparım diyor. Ama şimdi burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Hani biz diyoruz ki hayır diyemiyorum. Aslında diyorsun. Başkalarına istemediğin şey konusunda hayır diyemiyorken kendine hayır demiş oluyorsun. Şimdi bugün hayır demenin neden bu kadar zor olduğunu, hayır diyememenin hayatımıza olan maliyetini ve bunu nasıl çözebileceğimizi konuşacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Hayır diyememenin birden çok sebebi olabilir. İlki sevilmeme korkusu, kabul edilmeme korkusu. Hayır dersem beni sevmezler, beni önemsemezler, beni yanlış anlarlar. Ya da başka bir sebep insanların kalbini kırmamak olabilir ki çoğu zaman başkalarını kırmamak için hep kendimizi kırıyoruz. Bu da bir gerçek. Üçüncü bir sebep de onaylanma isteği olabilir. Evet dersem, dediklerini yaparsam beni daha çabuk onaylarlar, beni kabul ederler gibi bir yerden oluyor bu da genellikle. Yine tabii çok büyük bir etken de çocukluktan gelen inançlar. İşte ailelerimizin onların istediği şeyi yaptığımızda bizi ödüllendirmesi olabilir. Ya da onların istemediği şeyi yaptığımız zaman bize verdikleri cezalar olabilir. Peki hayır diyemediğimizde ne olur? Bunun bizden götürüsü ne olabilir? Bir kere sürekli yorgun ve tükenmiş hissederiz. Kendimize vakit ayırmakta çok zorlanırız. Ve içten içe aslında hem bu olanlara ama en çok da kendimize kızarız. Neden hayır diyemiyorum? Ve aslında hayatımızı biz değil başkaları yönlendirmiş de oluyor ve bu da tabii ki bizi çok üzen ve sinirlendiren bir durum olur içten içe. Yani bunu çoğu insan yaşamıştır zaten. Ve artık bu konuda bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Ben bencilliğin kötü bir şey olduğuna inanmıyorum. Kastettiğim şey kesinlikle vicdansızlık, insafsızlık değil. Ama bence ön planda kesinlikle biz olmalıyız, kendimiz olmalıyız. Zaten biz bir bütün olmadan, kendimize iyi gelemeden başkasına da iyi gelemeyiz diye de düşünüyorum. Ki bence hayır demek bencillik de değil. Kendine ve hayatına saygı duymanın bir yolu. Yani burada aslında yapılması gereken şey sağlıklı sınırlar koymak. Peki ne yapabilirsiniz? Bu sağlıklı sınırları nasıl koyarız? Neye evet, neye hayır diyeceğimizi bir belirlememiz lazım. Yani bizi rahatsız edecek şeyler, sınır koymamız gerekecek şeyler ne olabilir diye bir düşünmemiz lazım. Bunun için yine hayatınızdan önceki yaşadığınız şeyleri düşünebilirsiniz. Hayır demekte ne zamanlarda zorlanıyorsunuz? Hangi durumlar sizi yıpratıyor. Örneğin biri sizi habersiz bir şekilde ziyaret ediyordur ve bu sizi rahatsız ediyordur. İşte burada sağlıklı bir sınır koymanın vakti gelmiş demektir. Yine karşı tarafı da kırmadan bir şey yapabiliriz. Yani ortak bir noktada buluşabiliriz. İlla ona şey demek zorunda değiliz. İşte sen böyle yapıyorsun, ben bundan hiç hoşlanmıyorum, bir daha evime gelme <laughs> gibi bir şeye gerek yok. İşte sağlıklı iletişim ve sağlıklı sınır koymak tam olarak burada başlıyor. O kişiye diyebiliriz ki işte gelmem beni çok sevindirdi falan. Ama <laughs> bir dahakine gelmeden haber verirsen daha iyi olur. Çünkü evde olmayabiliyorum, dışarıda olabilirim, bir işim olabilir. Bilirsem daha güzel olur. İşte daha iyi hazırlanırım vesaire. Hani böyle sağlıklı iletişimle hem karşı tarafı kırmadan hem de sağlıklı böyle güzel sınırlar koyarak kendimizi de mutlu edeceğimiz bir yer organize etmiş oluruz. Ve gerçekten tekrar söylüyorum, hayır demek seni bencil biri yapmaz, seni kötü biri de yapmaz. İstemediğin şeylere hayır diyeceksin. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Sınır koyarken kendini uzun uzun açıklamaya ya da kendini savunmana gerek yok. İstemiyorum. Bitti. Çok net. Bir de tabii bu sınırların gerçekten korunması lazım. Örneğin bir kere hayır diyorsunuzdur ve sonra karşı taraf çok ısrar ettiği için bunu evete çeviriyorsunuzdur. İşte bu noktada karşı taraf birazcık uğraşırsa sizi vazgeçireceğini bileceği için çok üstünüze gelir ve hayır demek sizin için çok daha zorlaşır. Bu yüzden net ve keskin sınırlar, sağlıklı sınırlar demin de söylediğim gibi çok önemli. Yine hayır demek sizi zorluyorsa böyle çok büyük şeylere hayır demek yerine daha küçük şeylere hayır diyerek bu işe başlayabilirsiniz. Zamanla alışacaksınız ve diğer şeyler de sizin için bir sorun teşkil etmeyecek diye düşünüyorum. Peki nasıl hayır diyebiliriz? Biraz da bunun üzerine konuşayım. Öncelikle böyle bir durup düşünelim. Biri bize istemediğimiz bir şey teklif etti. Hemen evet ya da hayır demek zorunda da değiliz bu arada. Yani illa kesin bir cevap vermek zorunda hissetmeyin kendinizi. Evet demek istemiyorsunuz ama hayır da diyemiyorsanız buraya başka bir şey koymak lazım. Diyebilirsiniz ki ben bunu bir düşüneyim, sana döneyim. İşte şu şu kişiye danışmam lazım. Ne bileyim ajandama bakmam <laughs> lazım falan yani işte aklınıza ne geliyorsa böyle birazcık daha erteleyerek yapmak direkt hayır demekten belki de daha kolay olur sizin için. Ya da işte direkt hayır yapamam demek yerine işte senin söylediğin tarihte şu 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 şeyi yapmam gerekiyor. Başka zaman yapalım gibi yapıcı bir dil de kullanabilirsiniz yine. Yani illa hayır yapamam, gelemem demek zorunda değilsiniz.
Unutmayın ki sınırlarınızı koruması gereken kişi sizsiniz ve bunu sizin için hiç kimse yapmayacak. Yani kendinizi bu kadar tüketmeye gerek yok. Gerçekten istemediğiniz bir şey için hayır demenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Hepimiz için söylüyorum, kendim için de söylüyorum. Dememiz lazım yani, bir şekilde diyeceğiz o hayırı. İstemiyorum ya, istemiyorum yani. Biraz da sürekli evet dediğiniz, her dediğini yaptığınız ve kıramadığınız insanların siz hayır demeye başladıktan sonra nasıl değişeceğini konuşalım. Bir kere size diyecekler ki sen çok değiştin ya. Eskiden hiç böyle biri değildin <laughs> falan diyecekler. Bu sizi yıldırmasın arkadaşlar. Değiştiniz belki evet ama bu çok iyi bir anlamda değişim oldu. Kendinizi sevmeyi öğrendiniz. Kendinizi öncelik haline getirmeyi öğrendiniz. En önemlisi de bu zaten. Biz zaten hayır demeyi çok iyi biliyoruz ama kendimize. Artık bu durumun değişmesi gerektiğini farkındasınız ki bu videoyu bu saatine kadar, bu dakikasına kadar izlediniz. Roller değişti. Kendinize değil, istemediğiniz insanlara, davranışlara ve olaylara hayır diyeceksiniz. Çünkü siz değerlisiniz ve bunu hak ediyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.